Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Rabbim, bizleri Kur'an ile amel eden ve Resulümüz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinde yürüyenlerden eyle. Hayatımızı İslam'ın güzelliğiyle güzelleştir. Dünyanın aldatıcı lezzetlerine kanmamıza müsaade etme ya Rabbi. Allah'ım, sana muhtaç kullarına ulaşıp onların ihtiyaçlarını giderebilme gücü ver bizlere. Dünya ve ahirette kusurlarımızı yüzümüze vurma ve bizi mahşerde, dünyada rezil rüsvay etme ya Rabbi. Hesabımızı kolaylaştır. Defterimizi sağ elimize ver Allah'ım ve bizi dünya sancağının altında toplanmayı, Firdevs cennetinde ona komşu olmayı, senin o mübarek cemalini müşahede eylemeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, her türlü şirkten, riyadan, zulümden, küfürden, hatadan, isyandan, kovuculuktan, her türlü fitne ve beladan, görünür ve görünmez her türlü kötülüklerden, kazalardan, bilinir ve bilinmez her türlü şerlerden, hastalıklardan, dertlerin cümlesinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri maddeye taparcasına dünyaya sarılmaktan ve yaratılış gayemizi unutmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Yerlerin ve göklerin sahibi Allah'ım, gönlümü sana bağlayacak, darmadağın halimi bir araya toplayacak, dağınık ve parçalanmış işlerimi birbirine yaklaştıracak, kötü itiyat ve fitnelerden beni koruyacak, dilimi ıslah edecek, batınımı koruyacak, zahirimi yükseltecek, amelimi temizleyip arttıracak, yüzümü ak edecek, rızana ulaştıracak ve her kötülükten beni koruyacak olan rahmetini senin fazlından istiyorum Allah'ım, nasip eyle. Allah'ım, ben dilimin döndüğü kadar sana dua ediyorum. Kalbimden geçirmiş olduklarım sana ayan Allah'ım. Kabulü sendendir. Sen kabul eyle Rabbim.
İtimadımız, tevekkülümüz sanadır Allah'ım. Biz Allah içiniz ve O'na döneceğiz. Kuvvet ve kudret ancak azamet sahibi olan Allah'ındır. Kıyamet gününde emniyeti, ebedi günde de ahdini yerine getirip rükû ve secde eden iyiler ile beraber cennetini senden diliyorum. Kerem ve ihsanına nihayet olmayan, dostluk edenlere sonsuz sevgisi olan ve dilediğini dilediği gibi yapan sensin Allah'ım. Kalbimi, kabrimi, gözümü, bütün bedenimi nurun ile aydınlatıver. Nurumu artırıver. Sevgin ile gönlümü doldur. Ne olur senin aşk şarabına bizleri kandırıver Allah'ım. Şu zaman diliminde ve gelecekte bildiğim ve bilmediğim bütün iyilikleri senden istiyorum. Bildiğim ve bilmediğim halde ve gelecekteki bütün kötülüklerden sana sığınıyorum. Allah'ım, cenneti ve cennete götürecek söz ve işleri senden istiyorum. Cehennemden ve cehenneme sürükleyecek söz, hareket ve davranışlardan sana sığınıyorum. Allah'ım, kulun ve Resulün Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği hayır ve iyilikleri senden istiyor ve sana sığınıp iltica ettiği kötülüklerden, her şeyden ben de sana sığınıyorum. Allah'ım, benim için takdir ettiğin her şeyin sonu hayır olsun istiyorum. Senin merhametinden diliyorum. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi Allah'ım. Ey Hayyu Kayyum olan Allah'ım, bütün işlerimi düzeltmeni, bir an bile beni kendi başıma, nefsimle baş başa bırakmamanı rahmetine sığınarak senden istiyorum. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi, nefis ve şeytanla mücadelemizde sen bizlerin yardımcımız ol Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sen ki bütün varlığı en güzel şekilde yaratıp onlara ruhundan üfledin. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim, işlemiş olduğumuz hata ve kusurlarımızı ört, bizleri affet, kusurlarımızı mağfiret et Allah'ım. Ey Rabbim, kendi kusurlarımı görmem için Gönül gözümü açıver. Başkalarının kusurlarını görerek onlarla uğraşmayı değil, kendi kusurlarımı görüp gönlüme tevbe etme hissi ver. Sen tevbe edenlerin tevbesini kabul buyuransın Allah'ım. Ey Rabbim! Bize eşlerimizden ve nesillerimizden göz bebeği olacak salih insanlar ihsan et. Bizi iyilere örneklerin senden geldiğini, hatta sen olduğunu bilir ve sabreder, şükreder. Bizlere de peygamberlerin anlayışından, sabrından, sükunetinden, ferasetinden ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Yunus Emre, cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım buyuruyor. Ya Rabbi, seni gören gözlerden eyle bizi, ölmeden önce ölebilmeyi nasip eyle bizlere. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin kudret ve izzet sahibi Rabbin, onların her türlü tasavvurunun üstünde bir yüceliğe sahiptir. Onun bütün elçilerine selam olsun ve hamd bütün alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Lillahi Teala'l Fatiha.